Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere bol çikolatalı ve yumuşacık nefis bir kek tarifi hazırladım. Hiç zaman kaybetmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Kekimi çırpmadan önce kalıbımı yağlayarak hazırlıyorum. Bir tatlı kaşığı tereyağını kalıba alıyorum ve fırça yardımıyla her yerine bolca sürüyorum. Kekin kalıptan rahat bir şekilde çıkması için kalıbın her yerini güzelce yağladığınızdan emin olun lütfen. Kalıbımı güzelce yağlayarak kenara alıyorum. Hemen kekimi çırpmaya başlıyorum. Kullandığım tüm malzemeler oda sıcaklığında. Çırpma kabına ilk olarak bir buçuk su bardağı toz şekeri alıyorum. Üzerine dört adet yumurtayı ekleyerek mikserin yüksek devrinde üç dakika boyunca çırpıyorum. Yumuşak ve kabarık bir kek yapmanın en önemli püf noktası kullandığımız malzemelerin oda sıcaklığında olması gerekiyor. Diğer bir püf noktası ise yumurta ve şekerin iyice çırpılarak köpürtülmesi. Tabi sonrasında da bu karışımın söndürülmemesi gerekiyor. Onları da yeri geldikçe sizlerle paylaşacağım. Bir diğer taraftan da fırınımı yüz seksen derece alt üst fanlı ayarı açarak ısıtıyorum. Kekimi hazırladıktan sonra sıcak fırına koyarak pişireceğim. Yumurta ve şekeri iyice çırpıyorum ve köpürtüyorum. Krema kıvamına getiriyorum. Gördüğünüz gibi çırpıldıkça rengi daha da açılıyor. Mikserin yüksek devrinde üç dakika boyunca çırparak karışımımı hazırladım. Şimdi içerisine sıvı malzemelerimi ekleyeceğim. İlk olarak bir su bardağı süt, sonrasında da bir su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Tarifim için kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Yumurta ve şekeri iyice çırparak köpürttükten sonra mikseri olabildiğince az kullanıyoruz. Sütü ve sıvı yağı ekledikten sonra şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra kuru malzemelerimi eleyerek ekleyeceğim.
Tarifim için toplamda iki su bardağı un kullandım. Karışıma ilk olarak unumu eleyerek alıyorum. Kuru malzemeler elenerek eklendiği zaman kek harcımız daha hacimli oluyor. Buna bağlı olarak kekimiz çok daha güzel kabarıyor. Unun tamamını ekledikten sonra üç yemek kaşığı kakao, iki paket kabartma tozu ve bir paket vanilyayı da aynı şekilde eliyorum. Tarifimde kullandığım bütün malzemeleri videomun açıklama bölümüne ölçüleriyle birlikte ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Videomda belirttiğim bütün detaylara dikkat ettiğiniz sürece eminim sizlerin de keki kusursuz olacak. Kuru malzemelerimin tamamını eledikten sonra şöyle bir karıştırıyorum. Akışkan güzel bir kıvam elde edeceğiz. Biraz önce de söylediğim gibi yumurta ve şekeri iyice çırparak köpürttükten sonra mikseri olabildiğince az kullanıyoruz. O yüzden şöyle bir karıştırdıktan sonra mikseri içerisinden çıkartacağım ve spatula ile devam edeceğim. Kek yapmak oldukça basittir. Sadece birkaç tane püf noktası var. Onları da zaten videomda sizler için paylaştım. Tarifim tam ölçü ve garanti bir tariftir. O yüzden hiç tereddütsüz gönül rahatlığıyla tarifimi deneyebilirsiniz. Şimdi çırpma kabının kenarlarını spatula ile iyice sıyırıyorum. Homojen bir karışım elde edinceye kadar aşağıdan yukarıya güzelce karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi kıvamı çok güzel oldu. Şimdi hazırladığım kek harcının tamamını yağladığım kalıba aktarıyorum. Çırpma kabını iyice sıyırarak karışımın tamamını kalıba koyuyorum.
Ve de şimdi hazırladığım kalıbı önceden ısıttığım yüz seksen derecelik altı üst fanlı ayara koyarak pişiriyorum. otuz beş dakikanın sonunda pişen kekimi fırından çıkartıyorum. Bir on dakika ilk sıcaklığının gitmesini bekliyorum. Keki kalıptan çıkartmadan önce birkaç kez sallıyorum. Ve de servis tabağına ters çevirerek kekimi kalıptan çıkartıyorum. Videomun başında da söylediğim gibi kalıbı ne kadar güzel yağlarsanız kekiniz o kadar kolay çıkacak. Kekim kenarda soğurken şimdi üzerine dökeceğim çikolatalı sosumu hazırlıyorum. Tarifim için iki yüz elli gram bitter çikolata kullanıyorum ve çikolatayı benmari usulü eritiyorum. İçerisine iki yemek kaşığı sıvı yağ ekleyerek çikolatayı güzelce karıştırıyorum. Çikolatamı erittim ve artık hazır. Üzerine dökmek için bir çay bardağı parça fındık kullanıyorum. Fındığın tamamını çikolataya ekleyerek güzelce karıştırıyorum. Tabii ki dileyen bitter çikolata yerine sütlü çikolata da kullanabilir. Kekimin üzerine dökeceğim çikolatalı sosum artık hazır. Şimdi çikolatanın tamamını soğuyan kekin üzerine döküyorum. Çikolata severler bu tarifime bayılacak. Tarifimi hem denemenizi hem de kaydetmenizi tavsiye ediyorum. Son olarak üzerine parça antep fıstığı koyuyorum. Tabii ki sizler dilediğiniz gibi süsleyip servis edebilirsiniz. Kabarmalara doymayan yumuşacık çikolatalı kekim artık servis için hazır. Hemen kesiyorum ve sizler için doku testine geçiyorum. Şu görüntüsünden dahi ne kadar güzel olduğunu anlayabilirsiniz. Bu güzel tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir kek tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.
Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Kıymetli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla ve sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde ve başka lezzetlerde buluşmak ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.